Hepinize selam dostlar, hepiniz yepyeni bir hoş geldiniz. Cafe Owner Simulator. Kendim boşta otururken, bir şeyleri izlerken, arkada dönen render'ı beklerken oyunu birazcık, yani render sonrasında birazcık oynayayım dedim. Oynadıkça birazcık ilerlettim. Oyunun uzun aradan sonra bir bölüm daha çekeyim istedim. Belki bundan sonra da bir bölümle oyunu finalle de götürebilirim. Şimdi kısaca neler değişti, ne oldu, ne bitti derseniz oyunda seviye ilerledikçe bir şeyler açılıyor. Onun dışında hemen hemen aynı işler yapıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Şu an seviye sekize geldiğim için işte mutfakta özellikle bütün ekipmanlar artık açıldı. Bunlar gördüğünüz gibi new yazıyor hepsinin üzerinde artık. Kimiler yedide, kimiler altıda, kimiler sekizde geldi ama herhalde üstüne tıklamadığım için hala new ibaresi öyle gözüküyor. Üstüne tıklayana kadar. Mutfağımı değiştirdim. Gördüğünüz gibi şu şekilde yaptım. Şu anda üç ocağım var ama elimin altında beş tane çalışan şef var. üç ocağı idareli kullandıklarını varsayıyorum sadece. Tam olarak denemedim çünkü yerim de kısıtlı. Ee, bu davlumbaz hala aynı. Bunu ikili olarak koydum. Dolabı iki kapılı koydum. Bunlarda şöyle bir durum var. Yani kullandığınız ekipmanın yıldızı ne kadar iyi ise iş o kadar hızlı oluyor diyor. Yani the higher the level of the equipment, the higher the speed of work on it diyor. Yani ekipmanın yıldızı arttıkça çalışanın hızı artıyor ya da işin hızı artıyor. Genel olarak çorba yapıyorsa, pizza yapıyor, yapıyorsa ne yapıyorsa yapsın daha hızlı bir şekilde pişirmiş oluyor o ocağın üstünde. Öyle bir artısı var. O yüzden e, bu pişiricinin üçüncü seviyesi çıkmamıştı. O sebepten ötürü ikisini koydum. Şimdi üç de geldi. Ya gönül istiyor ki bayağı pişirici koyayım ama nereye koyayım? İşte asıl soru bu. Kasa ve kasa çalışanı da ayarladım. Her şey tamam. Şimdi yeni görevler geldi. En çok da e, burada kaydı açmamın sebebi aslında kahve köşesi geldi. Bunlar kapalıydı bizde. İşte raf geldi. Rafta burada koyuyorsunuz rafı. Rafın üzerinde işte belirli atıştırmalıklar vesaireler satabiliyorsunuz. İşte dışarıda böyle bir vending machine dediğimiz o gaz içecek içecekli makine geldi. Buna da yine e, malzemeler alıp dolduruyorsunuz. Böyle envanter sistemi var. E, içeride satılıyor. Fiyatları falan var. Öyle ayarlıyorsunuz. Yorumlar sekmesi artık açıldı. Artık yorumları okuyabiliyorsunuz ama hala da üç yıldızın üstüne çok çıkamadım. Güzel mekan lafımız yok ancak fiyatlar yeniden gözden geçirilirse aşçınızla bir konuşun derim falan filan. Gittim ama yüzüme bile bakan yok, tavsiye etmiyorum diyen yorumlar var. Bu da beklediklerinden ötürü. Çok bekliyorlar. Çok sıra oluyor. Her yerde reklam verdiğimiz için midir bilmiyorum. Ee, pazarlamada biliyorsunuz televizyonda buradayız. Hepsinde en iyi yıldızı hangisi veriyorsa o reklamları verdik. Burada da yayıncı ile anlaşmışız herhalde. Gördüğünüz gibi doksan dokuz dolarlık. O yüzden e, bayağı bir para kazanıyoruz. Bayağı bir müşteri geliyor. Logolara dokunmadım. Kamera açıldı artık. Yeti'nin fotoğrafını çek diye bir tane başarım var. Ondan dolayı böyle fotoğraf makinesi getirmişler tablete. Tabletle direkt fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ee, tabii Çektiğiniz fotoğraflarda otomatik olarak F on ikiye yarıyor. Yani Steam'den oynuyorsanız direkt S S almış oluyorsunuz. Onu da bilmiş olun. Ardından neler geldi? Yöneticiler sekmesini zaten biliyorsunuz iş konusunda. Şöyle bir şey var yöneticide. Tesisin içindeki ve dışındaki tüm çöpleri temizlemesi için bir bekçi tutabilirsin ve maaşı günlük elli dolardır, stabildir. Şu arkadaşımız bizim iç ve dış temizlikten sorumlu. Ee, ismini bilmediğim <laughs> bir abim, kendisi koşturuyor. İçeriği dışarıyı hep beraber temizliyor. Hiçbir şekilde iz bırakmıyor. Bir tane çöp bile olsa hemencik tak diye gidiyor. Ee, tadilat tamirat işini yapıyor mu ondan emin değilim. Galiba sadece e, temizlik yapıyor. İsterseniz bakın burada e, daha fazla ziyaretçi çekmek için kostümlü bir adam kiralayabilirsiniz. Dans edecek ve yeni konuklara hoş geldiniz diyecek. Ücreti genellikle günde otuz dolar diyor. Pano metnini de yazabiliyorsun. Bak burada istersen bir şeyler yazıp işe alabiliyorsun. Bunu denemedim. Belki deneriz bugün. Tool'larda bir şey kalmadı zaten. Bankadan kredi ihtiyacım olmadı. Çünkü aynı anda seviye ilerledikçe e, para da alıyorsunuz. Bir diğer do-, do-, değinmek istediğim kısım şuydu. Sonra hemen videonun devamına geçeceğim. Aa, şu, şu, şu kutular. Şu kutular gördüğünüz gibi ödül kutuları. Bunlardan haritanın belli noktalarında oluyorlar. Böyle çöp gibi görünüyorlar. Alınca da ufak bir para ve şey geliyor. E, X P geliyor. Deneyim puanı geliyor. Bu da sizin seviyeyi ilerletmenizi sağlıyor. Şimdi hep beraber birazcık düzeni değiştirmek istiyorum. Masalar falan daha fazla müşteri alsın diye ayarladım ama şimdi kahve köşesi de koymak istiyorsam bunların hepsini yok etmem lazım. Ya da kimisini kaldırsam da olur. Dur şöyle kalsın. Şu, misal şu köşe şu an kapalı. Burayı açamadım. Çünkü oyun şey üzerine ilerliyor anladığım kadarıyla. Yani görev yapma üzerine ilerliyor. Görev yap ve yeni şeyler açayım diyor. Sadece seviye değil. Bakın misal şurada restoran kısmında hala ikinci tik açılmadı. İkinci kata gitmediğim için de çok küçük bir alanda çalışmak zorunda kalıyorum. Küçük bir alanda çalışınca hem müşteriye koyacağım masa hem çalışanlarıma vereceğim alan ve onların ekipmanlarını da çıkaracağım masa veya diğer ekipman yerlerde daralmış oluyor. Bu da ben zora sokuyor. O sebepten ötürü yani. Bakın ödüller var her birinde. Mesela bu seviyeye geçtiğimde altı bin beş yüz, sonra on bin, onuncu seviye zaten son seviyeymiş. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde puan yazmıyor. Yani limit diye bir şey yok orada da. Şimdi şu kahve köşemizi koyalım. Restoranlar açılsın ki diğer katlara da çıkayım. Ee, görevler yaptıkça ilerlediğini düşünüyorum ben. O yüzden bunu koymak istiyorum. Hazır sizinle de bayağıdır denk gelmemiştik videoda. Şunu da sat. Bu kahve köşemizi buraya koyalım. Otomatik satıyor mu? Oraya bir eleman lazım mı? Onu bilmiyorum ki muhtemelen lazımdır. Koyabilecek miyim? Ondan da emin değilim. Şu masadan dolayı galiba yine koyamıyorum. Böyle de masa sayısı bayağı bir azalacak. Onu da tam istemiyorum. Oraya zar zor girecek. Şöyle yapsak. Bu da epey yer kaplayacak. Nazlı birazcık.
Bu şekilde koysam. Yanına da masa girmeyecek. Al işte yine bir arıza geldi. Ama kahveleri tabi böyle mi görsek daha iyi olur? Şu şekilde mi? Sanki bu şekilde daha iyi olur. Hem yana bir masa da girer. Hem arkayı da değerlendirmiş olacağız. Şimdi bunlar sigara dedektörler. Bunlarda da şöyle bir sorun var. Ortalama bir odada üç tane minimum sigara dedektörü olması lazım. Her birini elli dolar verip alıyorsunuz. Aslında oyun bir noktada sizden para koparma stratejisi bu. Ama çok kötü bir stratejisi. Ee, itfaiye gelip kontrol ediyor ve minimum üç tane orta odaların her birinde üç tane yoksa size iki yüz dolar ceza kesiyor. Ve bunlar çok sık arızalanıyorlar. Yani siz onları zaten sürekli yenileyerek iki yüz dolardan fazlasını veriyorsunuz. Yani müfettişe direkt parayı ver geç mantığını, tamam cezamı kabul ediyorum demek çok daha mantıklı. E şimdi burada bakalım bir çalışan atayalım. İletişim fena değil, motivasyon okey, çalışma hızı fena değil. E, şu an bir tane çalışanım var elimde. Başka bir yönetici sekmesinden bakayım. Çok daha iyi bir eleman geldi ama iletişim birazcık zayıf. Çok sorun olur mu bilmiyorum. Kahve çekirdeği, süt. Bunları otomatik alıyorsunuz. Bu güzel yanı, gördüğünüz gibi aldıkça da doluyorlar. Süt bölümü, şeker bölümü ve kahve bölümü. Değişik yapmışlar. <laughs> Fotoğraflarla donatmışlar. Fincanlar nerede onu göremedim. Burada gördüğünüz gibi toplam seksen bölümlük şey var. Depo alanı var. Onu da dikkat etmek lazım. Her şeyi orantılı almanız gerekiyor. Yer bittiği zaman. Fincan şu an on sekiz tane var. yirmiye çıkarayım fincanı. Her birine yirmi ayrılmış zaten. Sütümüz çok az. Ama doldu yani süt aslına bakarsan. Kahve çekirdeği daha fazla doluyor mudur bilmiyorum. Bir tane yer kalmış zaten. O da fincanla. Şu anda aktif kahve siparişim yok. Gelecek birazdan. Aa, şimdi birkaç masa istiyorum ben ama yani şey mi yapsam acaba? Şunu bir taşı. Tuvalet önü diye olmuyor. Birazcık mesafeli koymanız gerekiyor. Şunu da taşısak şu şekilde. O duvarlar değerlendirmek istiyorum. Nasıl derseniz de duvara monte edilen değil de duvara direkt yapıştırıp koyabileceğiniz bar masalar var. Onları koymak istiyorum. Daha mantıklı olur yer açısından, bizim açımızdan. Mobilya neredeydi onlar? Bu değil, bu değil, bu değil. Şu. Şunlar bak yüz seksen dolar ve dört kişi böyle eğer yan yana oturuyorsa yerden bayağı tasarruf ederim demek oluyor. Şurayı bir deneyeceğim o yüzden.
Baktık oluyor, güzel olur. Konfor düşük tabi bunlar. Çok basic masalar. Konfor daha yüksek masalar da koymak istiyorum ama dediğim gibi yani birazcık daha hala alana ihtiyacım var yani. Alan yoksa anlamı yok böyle. <laughs> Sinema sırası. <laughs> Koydum ulan. Bunlar sadece kahve içmek için de kullanılıyor olabilir. Hiç bilmiyorum şu an açık konuşmak gerekirse. Ben de öğreneceğim artık. Yalnız araya girebiliyormuşuz. Okey, onlar da girer. Yeşil alanı o yüzden belirtiyormuş. Güzel. Artık dükkanı açabilirim herhalde. Eksiğim yok anladığım kadarıyla. Fiyatlar gördüğünüz gibi yeşile düşürdüm hepsini. Normalde çok daha pahalı fiyatlar yazmıştım. İyi de para kazanıyordum ama yorumlar da artık üçten dörde çıkarmayı zorlamaya çalışıyorum. Hala da bir şey olmamasına rağmen. Acaba diyorum. Yeteneklerimi değerlendirdim. Ee, hepsine basıyorum yavaş yavaştan artık yetenek geldikçe. Mailde çok az iş geliyor. Onlar gelene kadar da ekstra bir şey olmuyor. Gıda menüsüne bakalım. Şunlardan birer tane alayım. yirminin altına indiği zaman genelde stoğu tazelemeye çalışıyorum. Bak dört olmuş misal. Bunları da götürelim. Sonra dükkanı açalım. Hatta götürürken dükkanımızı açalım. İş yapmaya başlasın. Oyunda tek sıkıntı şöyle bir şey gördüm ben. Başka ilave edeceğim bir şey yoktu inşallah. Işık zaten ilave etmiyorum. Şu abimi de göndereyim. Hadi abim, daha geçen elli dolar verdim sana ya. Hadi git. Aa. Yetişmiyor şu şey tezgahtar arkadaşımız. Bir tane daha tezgah masası koymak istiyorum. Koyabiliyor muyum diyeceğim, bakayım. Yok, koyamıyorum, yerleştirildi diyor. Tamam gel gel ablam, gel gel gel. İşte ikinci kata çıkarsak belki orada da bir tane daha koyabilme ihtimalim olabilir ama şu anda yok. Yetişmiyor. Hem garsonluk yapıyor hem sipariş almaya çalışıyor. Siparişler üst üste alındıktan sonra her birinin teslimatı falan garsonluk yapayım derken çok vakit biriktiriyor, geçiyor falan. Dört kişi sırada bekliyor. Ondan dolayı zaten yüzümüze bakan olmadığı yorumlar geliyor. Onu aşamadım hala. Yani oyun da bu konuda maalesef yardımcı olmuyor aşabileceğim konusunda. Bu arada oyunun performansı da çok çok iyi değil. Şu an her yerde ekipman, her yerde eleman, her yerde bir malzeme olduğu için sağda solda dolaptır, masadır, sandalyedir, raftır, çöptür. Bu sebepten ötürü çok sıkıntı oluyor. Şu anlık Americano Espresso, cappuccino ve latte var. Tatlılarda da cheesecake, croissant ve ekler gözüküyor. Artar mı belli olmaz. Aa, kahvem hazırlayacak bir eleman yok ki. O da sipariş bekliyor. Kıyamam.
Nasıl hazırlandığını... Ha bir dakika. Kruvasan ekler. Dur. Kahve makinesine tıklıyorum. Espresso istemiştin. Ha, mini game var. Nasıl oluyor peki? Ha, şurada tap. Ulan desene be. İlkini kendim hazırlamam da güzel oldu. Tamam. Burada çalışabilirim bir müddet. <laughs> Değişikmiş. Aa, kötü oldu. yüz gram koyduk. Senin mamulün. altmış bir. Kahve doldu. Fincanı alın ve müşteriye götürün. Alamıyorum hocam. Alamıyorum. Nasıl alıyorum? Ya şuradan alıyorum. Al abicim. Yeni bir beceri öğrenmek için on tane müşteriye hizmet etmem lazım artık. Kendim çalışabilirim ya. Tamam, dükkan açılsın abi. Fatura gelince böyle geliyor. Aç dükkanı. Kahveler benden. Hadi bakayım. Hep kahve müşterisi gelmez ama umarım. Üst üste gelirse sıkıntı olur. Gördüğünüz gibi temizliyor arkadaş. Güzel bir şekilde. Şu diğer tenekelerden bulmaya çalışıyorum da size göstermek için. Ben çünkü çöp sanıp aldım falan, sonra aa bir dakika lan dur şöyle bir şey not varmış dedim. Onun üstüne bir iki tane daha aldım. Harbiden de para ve X P puanı geliyor. Çok değil. Özellikle şu aşamada ben aha bak şurada üstte varmış. X P puanını çok önemsiyorum paradan ziyade. iki yüz üç yüz X P veriyor çünkü. Bakın alıyorsunuz. sekize bakın. iki yüz yetmiş üç dolar ve yüz X P verdi. Bu random oluyor. Kimi zaman X P puan daha fazla geliyor. Para daha az geliyor. Kimi zaman da böyle tersine. Lan lan o o o o o. Ha bak. Bak o maymunu. Poz veriyor bir de. Efsane, şehir efsaneler. Gördüğünüz gibi fotoğrafını çektim, ilk defa gördüm lan bunu. Ama düzgünce görebilseydim keşke ya. Tamam, gördüğünüz gibi beş senin mamulün. Yani beş üzerinden beş. Kaç tane cihaz var? iki, üç. Ne olursa ona göre yani. Ben de genelde üç falan yakalanıyorum. iki yüz dolar ceza kesiyor. Tane, eksik tanesi için yüz dolar kesiyor olabilir yani. Gördüğünüz efsane. Daha fazla zoom in yapamıyorum. Keşke yapsam ama. Bunun başarım var yani. Seviye dokuza yükseldik. Paramız inanılmaz arttı. Ben de diyorum nerede o adam? İkinci kata çıkabilir miyim? Hala açmadı. Ya ne zaman açacaksın abicim ikinci kat artık açar mısın rica etsem? Kahve isteyen de yok zaten.
Artık bol bol kahve yapacağım. Ne oldu, müşterimiz azaldı ya. Fiyatlar yüksekken hayvan gibi müşteri vardı şu anda. En az elli, okey. Şu anda müşteri az. Böyle değildi bizim seyrimiz. Demek ki insanlar öbürünü anlıyor bak. Ne istiyorsun? Espresso istiyorsun. Hemen yapıyorum. Hemen buyur abim, sen geç. Bir tane espresso alayım. Aa, geçti. yetmiş yedi gram koyduk galiba. Haydi doksan altı. Senin mamulün. Evet abi, çok kötü kahve yapıyoruz. Ama müşteri hızlı servis aldığı için memnun. Çöpü alalım. Bir de pişirme aşamasını göstereyim. Ben buraya hiç bakmadım az önce. Şans eseri girmeme rağmen. Burada da önceden pişirmeniz gerekiyor. Ne satacaksanız. Şu an kruvasan koydum. Tepsiyi doldurup. Ee, sonra buradaki rafları diziyoruz sanıyorum. Ya da buraya koyuyor, bilmiyorum. Bu, burada buzluk da var. Gerçi bunlar da güzel buz şeydi, soğuk raflardır yine. Latte istiyor hanımefendi. Hemen latte'mi veriyorum. Tatlılar o yüzden daha istemiyormuş kimse. Kahve köşesi hoşuma gitti. Fırını açıyoruz. Tepsiyi alıyoruz. Rafa taşıyoruz gördüğünüz gibi. Rafa taşı deyince bütün ürünler burada. Okey, kaç? üç kat var zaten. Farem dolanıyor. Bir ses duydum. Bizim arkadaş fareyi de kapıyordur umarım. Sonra fırına koyuyoruz. Fırını aç diyoruz. Tepsiyi al diyoruz. Tepsiyi yerleştir veya doldur da diyebiliyorsunuz. Ha, geri içeri koyuyorum. Tamam. Doldur deyince ne ekleyeyim diyor. Ekler diyelim. Hepsinden aldım onar tane. Zaten tepside on tane alıyor. Pişirmeye başla deyince de pişiriyor böyle. Bu şekilde çalışıyor sistem. Ee, ne istemişti hanımefendi ya? Unuttum. Latte varmış. Tamam. Hemen lattemi yapıyorum. Biraz kahvesini fazla koyuyoruz. Biz acı iyidir. Biraz sert olsun kahve dediğin. yetmiş sekiz gram koydum. Çok saçma çalışıyor şu mantık ya. Bilmiyorum. Müşteri de zaten çok aa, olmamış bu kahve, çok kötü değil yani. Ya da bir minimum talebi de yok. O yüzden okey yani. Bakayım tatlım olmuş mu? Bak fare geziniyor. Yani çık. Bizim adam fareyi almıyor mu ya?
Tamam. Çok saçma. Fırını açıyoruz. Tepsiyi alıyoruz. Rafa taşıyoruz. Fırını açıyoruz. Tepsiyi alıyoruz. Tepsiyi bu sefer peynirli ek-, keklerle doldurup pişirmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi raflar doldu artık. Hadi tatlılara gelin. Tatlı köşemiz de var. Güzel köşe oldu bak tatlı köşem. En iyi kahvemiz yüzde yetmiş dörttü galiba, sadece o kadar. Tamam. Kafe binasının birinci katının kilidini açın. O zaman daha fazla müşteri alabilecek ve kafeniz daha da geniş olacak diyor. Birinci katı burası mı hocam? Bölümüne gidin ve restoran yeni bir oda açın. Okey, açılmış. İkinci kat, birinci kat dedi. İkinci kat oluyor. Merdiven açıldı artık. Kahve makinesi köşesi de çok güzel konumlandırmış mıyım? <laughs> Kapalıyız, kapalıyız efendim. Sonrasında ne diyor? Soda makinesi alın ve dışarıya ku-, kurun diyor. Kurmuştum ben. Yani var zaten abicim soda makinem bak. Taşıyamıyorum da şu anda. Müşteri olduğu için sanıyorum. Herkes bir giderse. Abicim çabucak ye yemeğini ya. Hadi. Seni bekliyoruz. <laughs> Zorla müşteri göndermek. Tamam, sanıyorum tamamen kapattık. Tamam. <clears throat> Kafenizle ilgili yorumlar restoran işletmenizin başarısının önemli parçasıdır. sekizinci seviyeye ulaşın. Kafenizin performansını gözden geçirme üzerine kilidini açın. Bu bölümde bir göz atın. sekizinci seviyeye ulaştım bir kere. Yeni görev de gelmiş. Orayı da gidip yapabilirim ekstra para için. Hey, bu Şerif Dries Owens işlerine iyi gittiğini görüyorum. Çok sevindim. Bölgemizde yeni olduğunuz için her yıl bir fast food festivali düzenlediğimizi bilmenizi isterim. Bu yüzden menünüze pizza, burger, sushi ekleyin ve büyük insan akımına hazır olun. Size de bol şans diyor. Pizza, mizza falan yapacağız festivale özel. Menü ekleyeceğiz yeni. İkinci katı temizlemeye gidiyor. Oo. Önce bunları tabii yerli yerine koymamız gerekiyor. İkinci cama koymadım galiba bir şey. Koymuş muyum? <clears throat> Güzel, temizle. Aferin sana. Eleman çalışıyor ama ikinci kat da çok şey değilmiş ya. Büyük değilmiş. İkinci katı genişlet. Okey, ona da verelim. Kaldı elimde üç bin. Haydi. Bir de ikinci katın terası varmış. Onun için de on altı bin istiyor. O kadar para yok ki hocam bende. Hadi maksimum bir sonraki seviyeye geçtiğimizde onuncu seviyede on bin dolar verecek. Onu verse bile on iki bin olacak ki benim daha masa sandalye almam lazım. Mutfak ekipmanlarını genişletmem lazım. Çok işim var.
Kötü oldu bu. Teras katı çok pahalıymış. Üstte bu arada var mı o şişelerden bakayım. Para veren random kutular var ya. Onlardan yok. Teras açsam öğreneceğim de işte para. Para yetmiyor. Ah be abim. Buraları düzeltmemiz lazım. Hadi abicim birazcık hızlı ya. Seni bekliyorum. Sen de iki saat iş yapıyorsun. Şimdi çöp arabası gelecek de gidecek de <clears throat> anca temizliğe. Buraya ışık lazım acilinden. Kahve bölümünü misal yukarıya taşıyabiliyor muyum? Sallıyorum. Taşı dedim. Alıyorum. Aynen taşıyormuşuz. Güzel. Üst bölüme de konulabilir kahve bölümü. Şimdi üst katı bir düzelttim. Elimde üç kuruş para kaldı dostlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani birçok şey de sattım param yeter diye. Aynı anda da gereksiz katlar da açtık. İyi mi oldu kötü mü bilmiyorum. Bir tane ocak işlerini görür mü bilmiyorum. on üç dolar param kaldı. Çok az masam kaldı. Onları da satmak zorunda kaldık. Tamam. Dedektörü de hallettik. Böyle bir şey yaptım. Saçma oldu biraz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Böyle burayı böyle karıştırdım falan. Allak bullak oldu. Kafeyi açamadım. Şimdi Fast Food Festivali diyor. Ee, üç yüz dolarmış. Katılım ödülü için ziyaretçilere on beş pizza satmamız gerekiyormuş. Pizza siparişi zaten geliyor. Bunu da halledeyim. Sonrasında bir bölüm daha yapacağım ben. Restoran prize takılı olmayan öğeler var. Ne gibi acaba yukarı? Ha, pardon. Sen varsın. Önce tesisi kapatın. Ulan açılmadıysa zaten. Al. Artık prize takılı bir öğe. Bir ocakta ne kadar iş yaparlar göreceğiz. Bu parayla anca böyle olacak. Başka türlü para kazanacağım bir şey de yok. Kutu falan da çıkmadı yukarıdan. İkinci kattan. Müşteri gelecek gidecek. Festival hazırlık ne olacak ne bitecek bakalım. Birazdan zaten bu bölüm sonlandıracağım. Ee, bir sonraki bölümde hemencik çekip ardından oyunu bitirip raflara kaldırmak istiyorum. Bunu da bitirelim. Bir sonraki bölümde de ne olacak derseniz iki tane mail geldi. Dışarıya iş yapabileceğimiz. O da farklı bölgelerdeki mekanları işte temizle, sıfırla, yeniden böyle şu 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 ekipmanları koy, hazır hale getir vesaire diyor. Bunun tavanını birleştirmenin, bu eski haliyle duruyor gördüğünüz gibi buralar. Onu da para yetmedi. O yüzden böyle halde kaldı. Ee, onu yapacağım işte, yani tamamen her şeyi tamamlamış olacağım. Buraları istediğim gibi masaları döşemiş olacağım. Herhalde son bölümde böyle sonlanır diye düşünüyorum. Şimdi kahvem geldi. Yukarıya müşteri de şey kahve makinesine de elemanı koydum. Ama yukarıda masa yok yani. Müşteri yukarı kahve için gelecek de sipariş <laughs> verecek de aşağı inecek tekrardan. <laughs> Allah çok komik. Çok komik abi.
Bir iki masa taşısaydım bari. Neyse, sağlık olsun, gider gelirler, bir şey olmaz. Bu bölümü sonlandırırken şöyle bir şeyle sonlandıralım. Bir başarımı daha alalım. O da bankadan para çekme başarımı. Hazır çekebiliyorken üç bin dolar çekeceğim. Oyun süresiyle değil de gerçek hayat süresiyle bir saat süre tanıyor. Ve yüzde otuzlukta faiz oranı var gördüğünüz gibi. Başarımı da almış oldum. Diğer bir başarım bir mekana yirmi tane masa yerleştirmek. Diğer bir başarım Yeti'nin fotoğrafını çekmek. Diğer bir başarım yüz bin dolar ve beş yüz bin dolar kazanmak. Ondan sonra yüz kişiye yine servis yapmak. Böyle bir ton başarımlar da var. Zaten bende az kaldı. Bir yüz bin beş yüz bini var. Bir yirmi, yirmi tane masa var sanıyorum. Başka bir başarım kalmıyor benim bu oyun için. Söylemek gerektiğim. Artık bölümü sonlandırayım. Bir sonraki bölümde zaten görüşeceğiz. Hızlıca ben de zaten ek işlere gideceğim. Aa, iki bin dokuz yüz doksan altı doları bankadan. Okey tamam, nereden geldi diyorum, bir anlık düşündüm böyle. <laughs> Para çektiğimi unutur gibi. Seviye on olsam süper olacak. Ama olamadık. Onunla beraber işte on üç bin dolar mı olacak elimde? on üç bin doların üstüne yukarıyı açmak için yine gidip iş yapacağım. Şurada iki tane mail geldi. Gördüğünüz gibi biri sekiz bin verecekmiş. Ee, geri öbürü altı bin verecekmiş. Burada da bir on dört bin var. Onlarla beraber işte burayı açıp inşallah yirmi masa alacak kadar para da olur diye düşünüyorum. Şu çöpleri de hemencik gönderelim. Hazır çoğalmış. Hadi deneyim puanı yetmiş beş de geldi. Bir sonraki deneyim puanımla beraber herhalde onuncu seviye olacağım. Tebrikler, seviye on olduk. Restoranınız gelişti. Banka hesabınız, ödül paranız da yattı. Devamında okuma, okuyana kadar zaten ortadan kaçtı. Son seviyemiz artık. Bundan sonra bir şey olmayacak. Pazarlamada da ilerlettim, müşteriler gelsin düzelsin diye. Fiyatları da düşürdüm ama şu an e, parayı kurtaramıyorum, döndüremiyorum. Çok az müşteri geliyor çünkü anlamadığım bir şekilde. En başta hızlı geldi. Şu yedi yirmi iki. Ya oyunun en başlarında acaba çevrede vardı da ben mi görmedim? Çünkü ben iki iken fark ettim. beş tane kutu kendim topladım. Onunla beraber işte yediye çıktı sayı. Daha da bilmiyorum yani. Son seviyeye gelmişiz oyunda. Hala ne zaman çıkacak diğer kutular, anlatabiliyor muyum? Neredeler yani, çıkmayacaksa ne zaman çıkıyorlar? Evet, o zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Hızlıca ben o bölümü çekiyorum. Orada da görüşürüz. Videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.